Herkese selam arkadaşlar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şuayb Alur. Bugün neredeyiz? Çorum'dayız. Çorum merkezde. Hocam Otogaz'dayız. Evet, şimdi ustamızdan yapılan aşamaların bir kademe kademe anlatmasını isteyelim. Evet ustam.
Öncelikle hoş geldiniz Şuayb Bey.
Hoş bulduk usta.
Aracınıza 1.2 Clio LPG en uygun araçlardan bir tanesi.
Evet.
Bunlarda biz AKL sıralı sistem uygulaması yaptık sizin arabanıza.
Hı hı.
Klasik sistemdir bu. Yıllardır taktığımız bir sistem. Kendi aracımız da var. 2015 yılında sıfır almıştık. Bu aracımızı da biz servis aracı olarak kullanıyoruz aynı zamanda. Çorum Turbo Servisi olarak. Sizin arabanızda da bizim arabamıza yaptığımızın aynısını yaptık.
Evet.
İlk günden taktığımızı size de yaptık.
Yani benim aslında aldığım günde taktırmak gibi bir niyetim vardı ama çok hani desteklemiyor bunlar, elektrik enjeksiyonlu falan araç dediler. Hiç LPG'yi önermediler.
Evet, halbuki bunu fabrikadan ilk çıktığı günden beri kullanıyorum. 100.000 kilometreye yakın yol yaptım.
Evet.
En ufak problem yaşamadım. Ama siz sormuş olduğunuz kişiler, demek ki konunun uzmanı olmayan kişiler, LPG halk arasında Türkiye'de maalesef böyle bir öcü gibi gösteriliyor.
Evet. Ya bir de şimdi
Hala bu akıllardaki, zihinlerdeki bu olayı yıkamadık. Ama sizin aracınızla da inşallah anlatacağız.
evet.
Bu duyguyu da yıkmaya çalışacağız.
Yani bir de ben neden Çorum'u seçtim? Çorum'daki yani biz sürekli tarım uğraştığımız için buraya malzeme getirip yani makine getirip yaptırıyoruz.
Evet.
Ben Çorum'daki yapılan işçiliği beğendiğim için Çorum'u tercih ettim. Sonra işte ustama da Google'dan ulaştım. Orada en yüksek yıldız alan ustamızdır. Yani işini başarıyla yaptığını bir kanıtıdır bu.
Evet, teşekkür ederiz. Yıllardır biz bu işle uğraşıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 30 yıllık ben motorcuyum. 20 yıldan fazladır LPG takıyorum. Turbo tamir ediyorum araçlarda. Mesleğimi severek yapıyorum.
Evet.
Sosyal medyada kullanmaya çalışıyoruz bu arada.
Sizin de YouTube kanalınız var.
Evet, bizim de Hocam Otogaz adı altında bir YouTube kanalı yeni açtık.
Evet, açıklamaya ekleriz onu.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Şimdi ustam bize sen sıfırdan başlangıçtan bir anlatabilir misiniz? Yani yüzeysel olarak.
Tabii ki basit olarak anlattığımızda bizim bu klasik LPG sistemlerini taktığımızda kutudan çıkarttığımız bütün malzemenin hepsi aynı takım olacak, aynı marka olacak.
Evet.
Regülatörümüzü yine radyatörün hemen altında kalacak şekilde dizayn ediyoruz. Enjektörümüzü görünmeyen yere montajını yapıyoruz. Ve enjektör montajını da manifoldumuzu söküp de montaj yapıyoruz ki çapak kaçmasın montaj esnasında. Yine ekümüzü su gitmeyecek bir yere koymamız lazım. Tesisatımızı belli olmayacak bir şekilde yapmamız lazım. MAP sensörümüz gözükmüyor. Burada Filtremiz yine aşağıda gözükmeyecek bir yerde. Sizin dikkat etmeniz gereken hiçbir şey yok. Sadece kilometreye dikkat edeceksiniz. 10.000 kilometrede filtrenizi değiştirin. Yeter. Bu sistem kesinlikle uygundur.
Filtre hangi filtre oluyor?
Gaz filtresi diyoruz buna, LPG filtresi.
Gaz filtresi.
10.000 kilometrede bunlar LPG'nin içerisindeki torkudan dolayı dolar.
Evet.
Enjektörlerin korunması için değiştirelim. Onun haricinde sizin hiçbir şeye dikkat etmeyeceksiniz.
Peki ustam, şimdi bu araç 1.2 75 beygir.
Doğru.
Hani dizel yani benzindeyken bile çekişinde yani ister istemez motorun küçüklüğünden dolayı çekişte bir kayıp oluyor. Bu LPG ile daha da kayıp olur mu yoksa bize aynı performansı sağlayabilir mi?
Evet. Şu anda göreceksiniz LPG ile benzin arasında hiçbir fark olmayacak. Sadece siz yakıt ekonomisi elde edeceksiniz. %50 tasarruf elde edeceksiniz.
%50.
Onun haricinde hiçbir fark yok. Yani aldığımız günden itibaren, LPG'yi taktığımız günden itibaren %50 tasarruf sağlayacaksınız.
%50 sağ.
Burada işte alışma süreci falan kesinlikle yok. Buradan giderken memleketinize inşallah %50 tasarrufla geldiğinizin yarı fiyatına gideceksiniz.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Tek farkı bu olacak. Dikkat etmeniz gereken hiçbir husus yok. Dediğim gibi filtrelerine dikkat edin. Bir de birkaç gün motorumuzun suyunda eksilme var mı? Birkaç gün ona bakarsınız. Başka da sizin dikkat edeceğiniz en ufak bir problem yok. Kesinlikle yolda koymaz. Aracınızda benzin olduğu sürece bu araç yolda kalmaz.
Evet.
Ve LPG'yi iptal etse dahi koruma olarak benzin alıyor. Sizi yine gideceğiniz yere kadar götürür. Kesinlikle sizi yolda koyup mağdur edecek bir sistem değildir.
Evet.
Bir sürü avantajı vardır LPG'nin.
Aracımızın evet. Aracımızın bagajı küçük olduğu için 32 litrelik bir tank takıldı sanırım.
Evet, mecburuz. Sadece bizim de kendi aracımızda da var. Onu da gösterelim isterseniz.
Evet, arkaya doğru geçelim.
Buyurun. Burada yine 32 litre tank koyduk ama bu 32 litrelik tankın %80 dolması gerekiyor.
Evet.
Onu da şamandıra dediğimiz eleman ayarlıyor.
Hı hı.
Bu parça tankın içerisine %80 gaz geldiği zaman kendini örterek daha fazla gazın girmesini engelliyor. Böylelikle emniyetli bir şekilde LPG'yi kullanmış oluyor.
Ortalama 28 litre mi oluyor bu yani?
32 litrenin %80'i 26 litre tekamül ediyor.
26 litre.
Yani 6 litre eksik alacağız.
Hı hı.
32 eksi 6 26 litreye.
Kendisi ayarlıyor değil mi filler kendini?
Bunun evet 30 derece açıyla biz bağlıyoruz. 30 derece açıyla 26 litreye geldiği zaman şak örter, bir daha fazla gaz girmesine engel olur.
Hı hı. Evet.
Yine bagaj yapısındaki istepnenin burada olmaması, altta olmasından dolayı 32 litrelik tankı buraya koymak zorundayız.
Evet.
Kendi aracımızda da zaten o şekilde yaptık.
Aynen.
Aynı sistem. Buna da 2015 yılında sıfır almıştık.
Evet.
Aynı gün taktık. Ve 2015 yılından beri de biz de bu şekilde kullanıyoruz. Yaklaşık 100 bin kilometre kullandık.
Evet.
Herhangi bir problem de yaşatmadık.
Peki ustam, lafınızı bölüyorum ben. Bu şimdi bunun bir son kullanma tarihi oluyor. Bu nasıl oluyor?
Evet. Bunların üzerinde imalat tarihi vardır.
Mesela evet.
Bu imalat tarihinden 10 yıl ömürleri var. 10 yıl sonra bunların herhangi bir şey olmasa dahi üzerindeki tarih dolduğu için Türk Standartları Enstitüsü'ne göre TÜV'den geçmiyor.
10 yıl ömürleri var. Hmm.
TÜV'den geçmeyince de mecbur değiştirmek zorundayız.
Evet. Yani
Bu bir emniyettir. Yoksa LPG tanklarına herhangi bir şey olmaz. 30 yılda bir şey olmaz. Ama mecbur 10 yıllık bir sınır vardır.
evet.
O 10 yıllık sınır içerisinde değiştirmek zorundayız.
Peki bunu 2015'ten beri kullanıyorsunuz. Yakıt olarak bir deposu şehir içi ve şehir dışında kaç kilometre götürüyor?
Şöyle diyelim, biz şehir içerisinde bunu servis aracımız aynı zamanda biz Çorum'da turbo işi de yapıyoruz.
Yani siz bir kullanıcısı olarak. Evet.
Bu servis aracımızı şehir içerisinde 30 kuruş yakıyor elemanların altında. Uzun yolda da 18-20 kuruş arası yakıyor. Çok da uygun bizim için.
Hmm.
Ekonomik olsun diye biz bunu tercih ettik. 1-2 motorlar.
Evet, zaten biz de ekonomik için tercih ettik çünkü çok yakıyor benzinli.
Ama benzin pahalı. Aslında araçlarımız az yakıyor.
Evet.
Ne 6 litre yakıyor ama benzin pahalı olduğu için ne oluyor? Can yakıyor. Ama LPG çevrenin dostu,
Evet.
bir de motorun dostu, yakıt ekonomisi sağladığı için de cebimizin dostudur.
Evet. Evet.
LPG dosttur, candır yani.
Ya bir de bu benzin ve LPG kesinlikle yani çevreye düşünerek ben de zaten bunu benzinle almıştım. Hani dizelin doğaya verdiği zarar bunun yanında hiçbir şey yani.
Evet. Kesinlikle mesela İngiliz kraliyet ailesi bile ne? LPG kullanıyor. Onların ekonomiyle ilgisi yok.
Evet.
Sadece çevre dostu olduğunu ima etmek için kullanıyorlar.
Kesinlikle. Ya günümüzde de şu an zaten hava küresel ısınmadan dolayı falan yani iklimi dikkat etmemiz lazım bizim, yani hepimizin buna dikkat etmesi gerekiyor.
Tabii bu doğayı biz torunlarımıza miras bırakacağız.
Evet.
Dedelerimiz bize miras bıraktı. Biz de torunlarımıza miras bırakacağız.
Yani
Onun için
gönül ister ki bütün ülkenin arabasının benzini sadece hafif ticarilerin benzini, diğer kamyonda falan onlar dizelle.
ağır vasıta hariç dizel kullanılması doğru değil.
Evet.
Zaten Avrupa da bunu fark etti ve döndü.
Evet. Evet yani.
Bazı Avrupa ülkelerinde benzinli araçlar trafiğe çıkma kısıtlaması yaşarken LPG araçlarda hiçbir zaman trafiğe kısıtlama uygulaması yaşanmadı. Çünkü çevre dostudur. Çevreye bir zararı yoktur. Arkasında, egzozunun arkasında oturun piknik yapın, hiçbir zararı yoktur. Dışarıda olduğu sürece herhangi bir zararı olmaz. LPG çevre dostudur.
Peki ustam, lafımızı sonlandıracaksak videomuzu Clio aracı olanlar yani veya yüksek model arabası olanlar arabam çok yakıyor deyip LPG'ye geçmesine kuşku duyanlar yani kuşku duymalı mı duymamalı mı? Size tercih bunu söyleyeyim.
Duymamalı. Çünkü biz LPG'de Hem motora garanti veriyoruz, 0 kilometre de olsa.
Evet.
LPG taktığımız araçlarda insanların psikolojik rahatlaması için motor garantisi veriyoruz. Halbuki motora herhangi bir şey olmaz. Bunu biz bildiğimiz için motor garantisini de veriyoruz. O nedenle servislerden aldıkları araçları insanlar gidip de LPG servislerinde ehil kişilere, TS'li firmalara LPG taktırdıklarında motor garantilerini de aldıklarını bilmeliler.
Evet.
Sadece servisler vermiyor motor garantisini. LPG servisleri, LPG montajcıları da motor garantisi veriyor. Onun için gönül rahatlığıyla takın. Bu aracınıza en ufak problem olmaz. Olsa da sorumluluk LPG'ci firmalara aittir.
Oldu. Burada videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hayırlı olsun, güle güle kullanın inşallah. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederiz.